Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. on sekiz yirmi beş Eylül haftası İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Gökyüzü bu hafta sert açılarda. Bu haftadan sonra da aslında Ekim'in beşine kadar sert açılarda. Hangi sert açılar derseniz bunlar, Merkür'ün tabii ki retro hareketleriyle alakalı iletişim konularında sıkıntılar yaşayabiliriz. Merkür de sizin gezegeniniz olduğu için aslında üstünüzde biraz daha baskı hissedebilirsiniz. Hem iyi hem kötü de diyebilirim. Ee, burada iç dünyanız zaman zaman karışabilir, düşünceleriniz, ruh haliniz karışabilir ama genel anlamıyla aşk konularında iletişim, karşı tarafın iletişimden memnun kalmayabilirsiniz ve bu durumu e, biraz fevri bir şekilde karşı tarafa ifade etmeye çalışabilirsiniz. İş konularında şanslısınız. Kısıtlandığınız, yapamadığınız, başlayamadığınız işleriniz varsa aslında bu hafta sizin için güzel ve doğru bir hafta. Bunun haricinde baktığımda e, iç dünyanızı söyledim. İş ve parasal konularda başlayamadığınız her ne varsa bu hafta aslında başlayın. İlişkiler konusunda da karşı tarafı <laughs> çok dikkate almayın. <laughs> Ne konuştuğunu bilmediği süreçler olabilir. Hani böyle konuştum ama ben ne dedim ya diyebileceği e, sonuçlar doğuracak konuşmalar olabilir. Şimdi falımızı açalım ve falımızda bakalım neler var. Evet, iş konularında bol bol güzel görüşmeleriniz var zaten. E, aile ve ilişkiler konusunda, hatta bir de sağlık konusu var mı bakalım. Sağlık konusunda e, şöyle, e, sanki böyle sırt, omuz ağrıları böyle yere yere yatmaya çekiliyorsunuz gibi bir görselde çıkıyor. E, boyundan aşağıya omurilik bölgesinde zaman zaman kasılma, sıkıntılar yaşanabilir. Yatma isteği, hani yattığım zaman rahatlıyorum isteği görselleri var. Onun haricinde ekstra bir durumumuz yok. Ee, pazartesi, salı için aile içerisinde e, toparlanması gereken bazı konuları toparlamaya çalışacaksınız. Gidenler gelenler var. Bunlar ama standart bir gün olarak çıkıyor. Esas çarşamba günü, salıdan çarşambaya geçişte hanede olan bir konuyla alakalı aile bireylerinin toplanıp konuştuğu bir süreç görünüyor. Yani burada sanki çarşamba anne baba arada çocuklar bir konu konuşuluyor. Bu evde yapılması gereken, evdeki düzenlemelerle ya da evin akışıyla alakalı bir düzenleme olarak görünüyor. Burada e, karşınızda olan kişinin bayağı sıkıntılı, özellikle parasal konularda da sıkıntısı olduğu görünüyor. Hani önüne koyduğu bir şeyde eline bakıyor ve elini boş görüyor. Size bunları anlatmaya çalışıyor. Hemen e, sizin yanınızda duran, bu konulara e, da size destek olmaya çalışan bir kişi de Sizinle aynı fikirde sanki bir çocuğunuzu diyeceğim geliyor. Karşınıza almışsınız, olmayan, oldurulamayan konularla alakalı konuşmaya çalışıyorsunuz. Perşembe günü denge tahtasında sanki karşınızda kimse yok, bir boşluk içerisinde dengede durmaya çalıştığınız görünüyor. Burada aslında destekleriniz var ama bu destekler zaman zaman sizi tereddütte bırakıyor. Hane içerisinde destek almaya çalıştığınız, manevi maddi destek almaya çalıştığınız konularda tereddütte kalıyorsunuz. Çünkü bu maddi manevi destek olmaya çalışan kişi aslında biraz çok fazla dırdır yapan, e, aklına ilk geleni söyleyen ve e, düşüncelerinizi değiştirmeye çalışan ya da elinizde olanı değil de onun elinde olanı görmenizi isteyen bir kişiymiş gibi duruyor. Şimdi burayı biraz daha aslında açmak lazım çünkü bu aile bağlarından birisi. Yani sizin anneniz, babanız, kardeşiniz, halanız, amcanız gibi böyle siz, size yakın olan birisi ve burada sanki yaptıklarınızı biraz eleştiriyor, eleştirisel yaklaşıyor. Hani içinde bulunduğunuz durumda destek olmaya çalışıyor, tamam belki iyi niyetli ama burada e, çok yardım istemiyor gibi duruyorsunuz. Biraz sıkılmışsınız o ilişkiden. İşte bu perşembe günü bu konularla alakalı biraz daha geri çekilebilirsiniz. Hani çok da derdimi anlatmak istemiyorum ya da olayın gidişatını çok da bilmesine gerek yok der gibi çıkıyorsunuz. Elinizde bir sopa var. Sopa e, başlangıç demektir. Tarotta da aynı şekilde geçer. Yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz. Hanenizde bir değişiklik, hanenizde süre gelen bir süreç hakkında ani bir kararla bir değişiklik durumları söz konusu olabilir. Elinizdeki sopa çok değerli görünüyor. Yani yapmayı planladığınız konu değişiklik olarak her neyse hayrınıza olabilecek bir konu olarak görünüyor. E, Cuma cumartesi dediğimiz zaman da e, şey, aile içerisinde inat eden kişiler kimlerse ki bu iki kişi olarak görünüyor. Bu kişilerin karşısında biraz vurdum duymaz, anlamaya çalışmaz şekilde yaklaşacaksınız. Çok takılıyor, uzatıyor, büyütüyor. Hani siz sanki şey durumundasınız. Yani bu kadarına ne gerek var der gibi. Ben başka dertlerle uğraşmak istiyorum der gibi. Çok da fazla aslında e, çevrede olup biten üst üste gelmiş konularla ilgilenmek istemeyeceğiniz bir hafta. Biraz daha kendi içinizde, kendi dünyanızda ben bunu bunu yapmak istiyorum demeye çalışıyorsunuz. Ayaklarınıza dolanmış bir sıkıntı var. Aslında çözmeniz gereken bir konu var. Buna eğilmek istiyorsunuz olarak değerlendiriyorum. Hafta sonunda misafir de gelebilir bu arada. Yoldan gelen görseller var. E, ilişkiler konusu olarak değerlendirmek istiyorum. Yani sevgiliniz varsa şayet sevgilinizle olan ilişkiniz için şu şekilde konuşabiliriz.
Bulunduğunuz ortam arkadaş ortamı olarak görünüyor. Yalnız zaman zaman farklı atışmalar yaşıyorsunuz. Hani karşınızdaki kişinin önünüze çıktığı ya da dediklediği bazı konular var. Laf sokuyormuş gibi duruyor aslında size. Hani siz gelecek adına bir şeyler yapmaya, iyi geçinmeye, iyi bir şeyler yaşamaya çalışıyorsunuz ama karşınızda durmuş sanki sizin düşüncelerinizi de kabul etmediği zamanlar var, tersleştiği zamanlar da var. Ve bunu böyle ulu orta yapıyorsunuz, arkadaş grubu içerisinde yapıyorsunuz. Siz biraz geri çekilmişsiniz. Hani sanki bu durum beni rahatsız ediyor. Hani biraz acaba ee, oluruna mı bıraksam, çok fazla tepki vermesem der gibi çıkıyorsunuz. Aslında genel anlamıyla da salı, çarşamba günü bulunduğunuz ortamda sevdiğiniz insanla atışmalarınız söz konusu olabilir. Bunlar çok büyütülecek, ayrılık getirecek konular değil ama bu atışmalardan rahatsız olup bir adım geri çekilmek isteyebilirsiniz. Çarşamba, perşembe günü sevdiğiniz, değer verdiğiniz insan biraz önünüzde başkalarıyla kavga ediyor sanki. Hani ya aile hayatında ya da çevresindeki arkadaşlarıyla ilgili sorunları var. Siz arkasında durmuş bu durumu izliyorsunuz. Biraz bu hafta aslında sevdiğiniz insanı izleyeceğiniz, yaptığı tavırları tartmaya çalışacağınız bir hafta. Hani ilişkilerde bitiş görünmüyor ama karşınızdaki kişinin zorlandığı süreçlerde onun arkasında durmaya çalışacağınız görünüyor. Biraz alttan almaya ya da biraz e, olaylarda onu desteklemeye çalışacaksınız. Hafta sonu için e, planlamalar olabilir ama burada biraz e, yalnız kalmak da isteyebilirsiniz. Hani bu, bu hafta içerisinde geçirmiş olduğunuz onun karışık halleri sizi biraz yormuş olabilir. Biraz kendi kendinize ya da ailenizde kalmak isteyebilirsiniz ki aileye de dışarıdan gelenler var. Hani belki de değer verdiğiniz akrabalarınız var. Bunlarla da biraz zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Eğlenceli bir ortam olarak görünüyor çünkü hafta sonu aile konuları. İş konularında devamlı sağlı sollu çabaladınız, koşuşturdunuz. Hep bir şeyle, bir kişiyle, birçok kişiyle daha doğrusu iletişim halinde olduğunuz süreçler içerisinde görünüyorsunuz. Bu insanlarla konuşmalar, görüşmeler devamlı var. Devamlı birileriyle konuştuğunuzu görüyorum bu hafta. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hiç durmadan görüşmeler var. Ve bu görüşmelerin sonucunda da alttan alta böyle sanki ahtapot görsellerinde dokuz koldan konuları çözmeye e, çalışacaksınız. Alttaki konulara biraz bakalım. Mesela iş yerinizde kapalı bir durum var. Sizden saklanan bir durum var. Bu konuyu farkındasınız. Aslında biraz diretiyorsunuz. Bu saklanan konular neler, nedir? Kim bir, kim, kim benden bir şey saklıyor? Pazartesi, salı, özellikle salı diyelim. Konularla alakalı bir kişiyle konuşmalarınız var. Konuştuğunuz kişi de bu konu, konuları saklayan kişi. İş mi saklanıyor, para mı saklanıyor? Bir şeyler saklanıyor yani sizden. Çarşamba günü e, iş geliştirmeyle alakalı ya da parasal konularla alakalı oturup konuştuğunuz bir süreç var. Burası çok güzel. Esas salı günkü konuşmalar biraz gergin çıkıyor.
Çarşamba dedik. Perşembe, cuma baktığım zaman da bir para, yarım kalmış bir paranız olabilir, hak ettiğiniz bir paranız olabilir. Bu paranızın elinize geçeceği görünüyor. Hatta elinize alıp bunu haneye taşıyorsunuz, aileye taşıyorsunuz. Topluca bir para görselleri de var aslında. Burada hani böyle elinize almış koşa koşa sanki o paranın tamamını bir yere yatıracakmışsınız gibi duruyor. E, biraz kızgın, biraz da uzayan düşünceler var parasal konularda kafanızda ama e, yolunuz açık ve aydınlık, işinizde devam edeceksiniz. Bu hafta yeni başlangıç görselleri çıkmadığı için yeni başlangıçlarla alak- alakalı çok bir şey söyleyemeyeceğim. İşinizden bir memnuniyetsizliğiniz varsa aslında bu hafta biraz agresif tavırlarda yaklaşabilirsiniz. Bir şeylerin değişmesini istiyorsunuz ama bu değişiklikleri söylerken e, yıkıcı ve kırıcı olmamaya özen gösterin. Çünkü karışıklık içinde de görünüyor aynı zamanda iş hayatınız. İç dünyanız biraz daha aile konularının çözülmesiyle alakalı. Eğer ben çalışmıyorum, parasal konularda beni ne bekliyor diye düşünüyorsanız eğer, birileri sizden para saklıyor. Bu sakladığı parayla alakalı da tartışabilirsiniz. İstediğiniz, almak istediğiniz aileden bir para varsa şayet bununla ilgili e, mücadeleci bir tavır içerisine girebilirsiniz. E, burada dediğim gibi sürtüşmeli görseller var. Hafta sonuna doğru istediğinizi alabilirsiniz aslında. Biraz hafta başında e, harcamalarınıza dikkat etmekte fayda var. Çünkü e, sanki yetmiyor, fazlasını istiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Karşınızdaki kişi de arkasına almış bazı şeyleri korumak için e, parasını geride tutmaya çalışıyor olarak görünüyor. İş konularıyla alakalı önümüzdeki hafta için güzel gelişmeler sizi bekliyor. Bu hafta değil, özellikle cuma günü iş konularıyla alakalı ileriye dönük olarak güzel haberler alacaksınız. Bu iş başlangıcı yok demiştim ama eğer bir iş beklentisi içerisindeyseniz iyi bir e, cevap alacağınız ya da işe başlama sürecinizin başlayacağı bir haber de olabilir. İş konularının dışında bir görselde çıkıyor çünkü ve keyif alıyorsunuz, mutlu da oluyorsunuz bundan. Aileye baktığım zaman, ilişkilere baktığım zaman biraz yalnızlık, biraz beklenti içinde olduğunuz sevgi, değer görme konularında karşınızdaki kişinin yetersiz kaldığı bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Burada kafanıza taktığınız ve dilinizden de olumsuz şeyler e, söylediğiniz çıkıyor. Elinizde, elinizin altında bir çocuk görseli var. Sizden beklenti içinde olan çocuk demek bu. Ee, hani gözünüzün içine bakıyor ama siz biraz daha havaya bakıyorsunuz. Sanki kafanıza takılı takılı kalan konularla ilgilenip e, bu sizden beklenti içinde olan kişiyi biraz kenara almış gibi duruyorsunuz. Aslında pazartesi bu konularla ilgilenmeye çalışacaksınız ama esas salı e, üçüncü bir ayak çıkıyor. Biraz daha hızlı mı hareket etmem lazım? Ek iş mi bulmam lazım? Ne yapmam lazım bu ailede? Yani e, yetişemiyorum dediğiniz bir iç döngü içerisinde olabilirsiniz ama bu perşembe cuma biraz daha böyle içinizden e, çıkıp rahatlayacağınız bir sürece gidiyor. İç dünyanızda devamlı hesap yaparken ileriye dönük olarak e, planlamalar içerisinde görünüyorsunuz. Aslında bunun haricinde de ekstrem bir şey çıktı mı diye bakıyorum tekrardan.
Ailede E harfinde bir kişi kendini gelecekle alakalı tehdit altında hissediyor. Bu kişiye aslında büyük bir desteğiniz var. Ona destek gibi görünmeyen ama sonrasında onu ona iyi gelecek bir süreci başlatacaksınız. Bu çocuğunuz olarak değerlendirmek istiyorum. Küçük küçük paralar var ama hak ettiğiniz paralar olarak değerlendiriyorum. Ondan sebep bu haftanızın aslında güzel geçeceğini düşünüyorum sevgili ikizler. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun tabii ki. Aşkınız, paranız da bol olsun. Hep böyle dileyelim, böyle olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.